Evet, herkese merhabalar. Ben Mert Oktay. Tarihi fotoğraf makinelerini incelediğimiz bu seride bugünkü inceleyeceğimiz fotoğraf makinesi Yashica Electro otuz beş G S N. Daha önceki videoların birinde bunun G S modelini incelemiştik. Yine üstteki linkten önce o videoyu izleyip daha sonra bu videoyu izlerseniz sizin için de ve oradaki verdiğimiz ayrıntılar içinde daha iyi olur. O yüzden de linki üstteki bölüme bırakıyorum. Yashica Electro otuz beş bin dokuz yüz altmışların ve bin dokuz yüz yetmişlerin en popüler otuz beş milim kameralarından bir tanesiydi. Çeşitli serilerle satışa çıktı. G S N serisi ise bin dokuz yüz yetmiş üç ve bin dokuz yüz yetmiş yedi yılları arasında satışta kaldı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Japonya ve Hong Kong'da üretilmeye başlandı. Hong Kong'da üretilmiş olsa bile kameraların lenslerinde hep Made in Japan olarak yazdı. Mesela burada bakalım, hemen üst tarafında lensin şöyle bakacak olursak Made in Japan olarak yazıyor. Yani makine Hong Kong'da üretilmiş olsa bile lensinde hep Made in Japan yazdı. Sadece makinamızın alt kısmında bir damga vuruluyor Hong Kong'da üretildiyse. Bakalım onunla ilgili bir şey var mı? Bizde şu an yok, yok. Demek ki makine gerçekten Japonya'da üretildi. Bu seriyle birlikte farklı bir flash yuvası eklendi. Lensi hızlı ve keskin, kullanımı da kolay ve gerçekten fotoğraflarda harika sonuçlar veriyor. Örnek fotoğraflarına baktığım zaman gördüm bunu. Kısacası temiz çalışmışlar fotoğraf makinesinde. Hiç öyle kafa karışıklığına falan yol açmadan düz serisine göre en iyi makineyi üretmişler. Diğer serilere göre bu makinenin ışık ölçeri daha iyi. Hatta en iyisi bu serinin içerisindeki. Makine otuz beş milim bir filmle çalışıyor ve yedi yüz gram ağırlığında. İşte zaten kalıp olarak önceki videodaki G S modeliyle görüntü olarak da aynı. Sadece ufak değişiklikler var. Lensimizin üstüne bakacak olursak da yine burada bir boot modumuz var. Hemen onun arkasında bir diyafram halkamız var. Bu da bir nokta yedi ile on altı diyafram aralığına sahip. Makinamızda yine seksen santimden bir netleme yapabiliyor. Daha öncekinde de söylediğim gibi, videoda da söylediğim gibi bu makinelerde şöyle bir şey var. Diyafram öncelikli çalışıyorlar. Yani şöyle, Şimdi mesela biz dört diyaframda bir fotoğraf çekerken burayı dörde ayarladığımız zaman bizim mesela burada da bir A S ayarımız var. Yani bunu da kaça getirelim? Bu da yirmi beş ila bin I S O aralığına sahip. Biz mesela bunu seksende tutalım. Burada da diyelim ki dört diyaframda bir fotoğraf çekeceğiz. Gündüz, öğlen, güneş yanıyor ortalık. Öyle bir fotoğraf. Şimdi tam çeker, çekeceğiz. Pat diyor, buradan ışık yanıyor. Kırmızı. Over ışığı yanıyor. Yani diyor ki size çok fazla diyor pozlama var. Bunu diyor ayarla. beş yüz enstantaneye sahip olduğu için bin, iki binlere ihtiyaç duyuyor farz edelim. Biz de buradan diyaframı değiştiriyoruz. on bire çektik mesela. Tak dedi, buradaki ışık söndü. Bu demek oluyor ki evet, e, pozlama gayet uygun, fotoğraf çekilebilir. Ya da akşam bir fotoğraf çekeceğiz. Kaçta? sekiz diyaframda. I S O'muzda yine buralarda yüzlerde falan bıraktık. Bu sefer tak diyor, slow olan bölümdeki sarı ışık yanıyor. Ya bize diyor ki otuzun altına düştü. Enstantanesi neydi bu makinenin? otuz ila beş yüz. Diyor ki otuzdan daha az. Bu sefer biz ne yapmamız gerekiyor? Burayı dengelememiz için de işte hemen diyaframı oynayacağız. Atıyorum ikiye getireceğiz. Buradaki ışık söndüğü zaman fotoğrafımızı çekebileceğiz. Şimdi hemen lensin üzerinde şurada bir çentik var. Bunu aşağıya indirdiğimiz zaman bizi zamanlayıcıyı açıyor. Ve deklanşörümüz de burada. Deklanşörün hemen kenarında bir tane daha çentiğimiz var. Hemen arkasında da L yazan bir işaret var. Biz bu çentiği çevirip L'ye getirdiğimiz zaman deklanşörümüzü kilitliyor. Burayı açtığımız zaman basabiliyoruz. Doğal olarak biz bunu çekip bastığımız zaman fotoğrafımızı çekebiliyoruz. Deklanşörün sarma kolunun hemen kenarında da bir bizim post sayacımız var. Buradan da onu takip ediyoruz. Yine burada az önce dediğim gibi I S O ayarımız var. Burada da film sarma kolumuz var. Bunu kaldırıp çektiğimizde yukarı bu sefer arka panel açılıyor. Arka panele bakacak olursak da şöyle gayet temiz. Bunu en rahat bunda görebileceksiniz zaten. Buradan da filmimizi buraya takıp yine buradan çekerek şuraya sıkıştırıyoruz. Daha sonra bunu kapatıyoruz. Ve her çekmeden önce bunu sarıp çekiyoruz. Sarıp çekiyoruz. İşte kaç oldu? otuz altı oldu. Bitti. Bu sefer burayı açıyoruz. Burayı böyle geri sararak Filmimizi çıkartmak için en son noktaya kadar sarıp yine arka kapağı açık filmi çıkartıyoruz. Yine arka tarafta şurada vizörümüz var. Hemen vizörün yanında da battery check yazan bölüm var. Buna bastığımız zaman da bizim pilimizdeki yani bataryamızı kontrol ediyor pilimizi. Yine hemen onun yanında da seri numarası yazıyor. Alt tarafına bakacak olursak da yine tripod soketi olması gerektiği yerde şurada da bir tane pil yuvası var. Pil yuvasında ya benim en sevmediğim yuvalardan, bunu bozuk parayla falan açılabiliyor. Açıp değiştirebiliyorsunuz. Bunun dışında makinede gerçekten kafa karıştıracak hiçbir şey yok. Kullanımı çok kolay. Yine başlamak isteyenler için bu makineyi de önerebilirim. Çünkü lens kalitesi falan keskinliği bayağı iyi. Şu an internetten yani böyle yabancı sitelerden falan satışlarına baktığınız zaman yaklaşık doksan doksan yüz dolar arasına bulabiliyorsunuz. Tabii bu makinenin temizliğine göre değişebiliyor ama benim elimde olan mesela sadece şu an tozu var. Onun dışında taş gibi makine çalışıyor. Bununla bir test çekimi yapacağım. Onu da anlatımlı olarak yapacağım. Daha sonradan işte filmin banyosunun nasıl yapıldığını falan gösteren bir videoda yapmayı düşünüyorum. Bunun dışında makineyle ilgili fazla söylenecek de bir şeyimiz yok. Bu videoda sizinle beraber Yashica Electro otuz beş G S N modelini inceledik. Bu makineyle çekilmiş fotoğrafları merak ediyorsanız yine açıklama bölümündeki linkten bulabilirsiniz. Merak ettikleriniz varsa yine makineyle ilgili bunları da yorum bölümüne yazıp sorabilirsiniz. Bu video gibi tarihi fotoğraf makinelerini inceledim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.